Neden dünyadaki tüm su bu şişeye dökülse bile dolmaz deniyor? Bu, dört boyutlu uzayda var olan Klein şişesidir. Ünlü matematikçi Klein tarafından bin sekiz yüz seksen iki yılında keşfedilen Klein şişesinin yapısı delikli bir şişe olarak tanımlanabilir. Sürekli uzayan şişe kemik yapısı onu bükülmeye zorlar. Bu yüzden sıvı şişeye girdiğinde sürekli olarak dışarı akar. Şişenin altından bir şerit kağıt alabilir, kağıdı bükebilir ve iki ucunu birbirine yapıştırarak bir Möbius şeridi oluşturabilirsiniz, ardından ortasından makasla kesebilirsiniz. Bu durumda kağıt şeridin ikiye ayrılmadığını, aksine uzun bir kağıt halkasına dönüştüğünü fark edeceksiniz. Ve eğer bir Klein şişesi kesilirse iki Möbius şeridi elde edebiliriz. Aslında Klein şişesi sadece dört boyutlu uzayda var olur. Kenarları yoktur ve iç ile dış arasında bir ayrım yoktur. Bu yüzden şişe doldurulamaz. Bizim algımızdaki üç boyutlu uzayda, gerçek hayatta bir Klein şişesi bulmak mümkün değildir ve hala sadece hayal gücünde var olur. Ancak bilim insanları evrenin ve Klein şişesinin sınırlarının olmadığını düşünüyorlar. Yani ne kadar uzağa uçarsanız uçun, sonunda başlangıç noktasına geri döneceksiniz. Siz ne düşünüyorsunuz?